Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Umut Uzer, sanatçı danışmanı, menajer Umut Uzer. İşte bu geceye de desteklerimiz oldu bizim böyle. Zaten Enes'le bu herhalde dördüncü ödülüm. Ondan sonra işte böyle yıllardır devam ediyor. Oyunculuk, radyoculuk derken menajerlik yapıyoruz şu an böyle. 26 senedir de gidiyor.
Çok güzel. Peki hangi kategoride ödül alıyoruz?
Sanatçı danışmanlığı ve menajerlik olarak tabii ki.
O zaman sizi tebrik ediyorum ve çok şık görünüyorsunuz.
Yok. Yaşlandık artık. <laughs>
<laughs> Estağfurullah. Kırmızı Halı'dan sizi mutlulukla uğurluyorum. Hoşçakalın.
En başarılı sanatçı danışmanı ve menajeri benim de değerli bir dostum. Alkışlar Umut Uzer için gelsin lütfen. Umut Uzer. Hatta bu gece de çok değerli isimleri buraya davet etti. Onun sayesinde katılım sağlandı. Teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkürler ediyorum. Burada olmak çok güzeldi. Fazla zaman almayayım ki herkes ödülünü alsın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çok sağ olun. Tebrik ediyoruz.